Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere tamir ettiğim metre göstereceğim. Bir önceki videodaki videosunu çekmiş miyimdir bilmiyorum. Sarı bir tane metre vardı. O sarı metrenin şu metre bölümünü buna yaptım. Bunun içinde mekanizması sağlamdı bunun. Bunun içine bu metre yaptım arkadaşlar. Çalışıyor. Hatta şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Da daha fazla uzuyor da arkadaşlar. Biraz daha tamir istiyor yani. Çok uzuyor da bir daha çıkmıyor yani. Yerine takılmıyor. Neyse arkadaşlar, konumuz o değil. Gördüğünüz gibi tamir ettim ve modifiye ettim metre. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler. İyi günler.